Hanım uyandı işte, uyandı işte, gördün mü? Ho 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 ho.
Ya ne oluyor ya, ne uyanması, ne ben ne oluyor, siz de kimsiniz?
Ben Noel Baba, ho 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 ho. Seni sokakta bulduk ve buraya getirdik. Seni biz büyüteceğiz bundan sonra.
Ne Noel Baba mı? Noel Baba mı duydunuz mu çocuklar, duydunuz mu? Noel Baba diyor. Noel Baba gerçek miydi ya? Ben bunun gerçek olduğunu bile bilmiyordum.
Noel Baba gerçek tabii, ne sandın? Ho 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 ho.
Ya inanamıyorum, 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 inanamıyorum ya. Keyiften var ya dört köşeyim şimdi Noel Baba tarafından, yani bir Noel aile tarafından mı büyüteceğim yani Noel olduğumu düşünsenize çocuklar, belki size de hediye getiririm. Eğer siz de hediye istiyorsanız hemen bu videoya like atın, kanala abone olun ve yoruma da 7 yazın. Hediye isteyen herkes bunu yapsın. Tamam, ben de Noel Baba olmak istiyorum, ben de Noel Baba olmak istiyorum işte, nasıl olacağım?
Ho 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 ho, o kadar kolay değil bakalım buz. Nasıl olacak biliyor musun? Önce birazcık antrenman yapman lazım. Noel Baba olmak kolay değildir. Bak Noel annen bile var.
Ya Noel annem mi? Merhaba anneciğim. Şey tamam, peki Noel Baba ne yapmam gerekiyor? Lütfen ben çocuklara hediye dağıtmak istiyorum.
Çocuklar like attı mı bakayım?
Evet evet, attılar attılar.
Abone oldular mı?
Oldular oldular tabii, oldular.
Tamam bakalım. Videonun ilerisinde onlara da bir hediye veririz. Şimdi şu arkadaki sandıktan önce kıyafetlerini al bakalım buz.
Ne sandıktan mı? İşte burada bunlar ne kıyafetlerim mi yani? Bunlar benim Noel kıyafetlerim mi? Oo, çocuklar çok heyecanlandım ya.
Evet bak ne kadar da yakıştılar sana.
Ya bakayım, o evet yakıştılar. Ben de Noel oluyorum işte, Noel buz olacağım ben de, Noel buz.
Ho ho ho, Noel buz olabilirsin evet. Şimdi birazcık etrafı gez bakalım. Burası bizim yaşadığımız yer.
Ya tamam, gezeyim gezeyim Noel Baba. Aa, burada geyikler var çocuklar, gördünüz mü geyikleri? Ya geyiklerle gezmek çok keyifli bir şeydir kesin var ya. Of of, bakın burada bir tane kocaman şeker gibi bir şey var işte, burada kamp ateşleri var. Başka geyikler de var. Ya şurada kocaman bir kardan adam gibi bir şey bile var, gördünüz mü? Ya burası ne kadar güzel, sadece birazcık soğuk yani. Burada sanırım yarım kalmış bir kardan adam var çünkü kafasını göremiyorum. Ya şurada bir ev var, bakın oraya da gidelim hadi. Ne var acaba orada? Burada çok güzel ağaçlar var. Burası zaten bizim yaşadığımız ev sanırım. Aa, bakın buranın kapısı açık. Burada ne var? Ya şu varillerin içine bir bakayım. Oha, bir sürü hediye var, gördünüz mü çocuklar? Bir sürü, bir sürü ve bir sürü hediye var ya. Bu tamam, sanırım bu kadar zaten. Başka da bir şey yok. Noel Baba gezdim etrafı, gezdim, hediyeleri bile gördüm.
Ho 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 ho, hediyeleri de mi gördün buz? Harika harika, o hediyeleri sen dağıtacaksın.
Ne?
Hediyeleri ben mi dağıtacağım? Yok artık, çok heyecanlandım.
Sen dağıtacaksın tabii ama önce biraz büyümen lazım. Nasıl büyüyeceğini merak ediyor musun?
Evet, nasıl büyüyeceğim merak ediyorum. Lütfen söyleyin, lütfen söyleyin Noel Baba.
Arkada hindi eti var bak sandıkta. O hindi etini al, ondan biraz yemen lazım ve etrafta biraz koşturman ve geyiklerle alışman lazım. Geyikleri de besleyebilirsin.
Ya tamam, yaparım bunları, yaparım, merak etme Noel Baba. Büyüyeceğim ve hediyeleri ben dağıtacağım. Çocuklara dağıtacağım, herkese dağıtacağım. Hindi etini gördünüz mü çocuklar? Zaten bir sürü var. Acaba bunlar yer mi bunu? Yemezlermiş ki. Ya peki geyikler ne yer? Çocuklar siz biliyor musunuz geyiklerin ne yediğini? Bilen varsa yoruma yazsın. Şurada vardır belki. Bakayım. O şuraya bakın çocuklar, bir sürü şeker var. Şeker, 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 şeker ve buğday var. Acaba bu geyikler buğday mı yiyor ya? Buğday yiyorlarsa ben de onlara buğday veririm. Of, ben de ama şöyle bir şeker yiyeyim birazcık. Oh, karnım ağrıdı ama çocuklar, garip bir şekermiş bu. Çok fazla yemeyeceğim bundan. Ya neyse, şuradaki geyiklere gidelim bakalım. Geyikler, geyikler, geyikler. Bay geyik misiniz? Bayan geyik misiniz? Acaba siz bundan yer misiniz? Of, nasıl da kaçıyor çocuklar bunlar benden. Of tamam, kaçarsanız kaçın, ben de evin önündeki bağlı geyiklere veririm. Sanırım onlar bizim uysal geyiklerimiz. Onları beslerim ben de. Al bakalım geyik, al bakalım. O bunu da yemiyor ki bu geyik. Ya tamam çocuklar, bakın burada bir yer daha var. Yani burada da bir sürü elma varmış. Acaba bunlar elma mı yiyor bu geyikler ya? Şöyle bir deneyeceğim. Aa, yavru geyik, yavru geyik, yavru geyik olmuş çocuklar. Ya yavru geyiği besliyorum, gördünüz mü? Bir sürü besliyorum yavru geyiği. Ye bakalım yavru geyik, yiyebildiğin kadar ye. Siz de yiyin çocuklar. Ya tamam, diğer geyikleri de besleyeyim o zaman. Var ya, Noel Baba bu geyikleri beslediğimi gördüğü zaman çok sevinecek. Gel bakalım, gel gel gel, al bakalım sen de geyikçik. Ya kaçma. Ya çocuklar bu geyikler çok hızlı, nasıl yakalayacağım bunları? Burada da birazcık vardı. Bakın yukarıda da var. Şuradaki geyiği de yakalayayım bari. Gel bakalım geyik, gel bakalım, al bakalım sana da elma, al bakalım. Of, şimdi neden Noel Baba'nın geyikleri yakalamamı istediğini anladım sanırım. Çok hızlılar çocuklar ve böylece antrenman yapmış oluyorum ben de. Ya tamam, sanırım sadece evimin üstündeki geyik kaldı. Ona da vereceğim. Ondan sonra hindimi de yiyeceğim ve büyüyeceğim işte. Bu kadar basit bu işler. Gel bakalım, sıra sende. Etrafta zaten kar olmuş. Birazcık da üşüdüm. Yalan yok yani. Gel bakalım, gel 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 gel. Hoppa, sana da yedirdim ki sana da yedirdim. Ya bakın çocuklar, yavru geyik büyümüş bile. Ya yavru geyik büyüdüyse ben de büyürüm. Ben de büyürüm yani. Acıktım da zaten, alın işte hindi de yiyorum. Hadi Noel Baba'ya gidelim. Ya şey Noel Baba, Noel Baba, ben geyikleri besledim, hindi bile yedim.
Oo, sana helal olsun Buz. Aferin. Ho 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 ho. Şimdi biraz uyu bakalım. Uyu bakalım biraz.
Ya tamam, uyuyacağım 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 işte çocuklar, bir uyanacağım sonra var ya göreceksiniz, bütün hediyeleri ben dağıtacağım.
Of, günaydın Noel Baba, günaydın.
Ho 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 ho, günaydın Buz. Kendine de bir bak, ne kadar kocaman olmuşsun.
Ha? Aa, çocuklar şuraya bakın, büyümüşüm. Evet Noel Baba, büyüdüm işte, büyüdüm artık, hediyeleri dağıtabilir miyim? Ben de bir Noel olabilir miyim? Noel buz yani.
Tabii olabilirsin, tabii tabii, hadi git bakalım hediyeleri al ve bu köydeki bütün evlere hediye dağıt Buz. Oh ho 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 ho.
Ya tamam çocuklar, duydunuz mu, hediyeleri alabilirmişim artık ve bir sürü dağıtacağım. Bütün köyü dağıtacağım hediyeleri, merak etme Noel Baba. İşte gidiyorum gidiyorum, köyde işte şurada zaten. Bu hediyeleri var ya bütün evlere dağıtacağım. Herkesi mutlu edeceğim. Çocuklar like attıysanız belki sizin eve de bir hediye bırakabilirim. Unuttunuz mu? Yorumlara da 7 yazmayı unutmayın. İşte geliyorum. Şuraya bir tane hediye bırakalım şimdi. Bu eve bir tane hediye buraya bırakıyorum. Bu evin hediyesini de buraya bırakıyorum. Tabii çocuklar ben geyik kullanamıyorum. Çünkü onu daha Noel Baba bana öğretmedi. Ya normalde Noel Baba çünkü geyikle gezer biliyorsunuz değil mi? Buraya da bir tane bırakalım. Ya bakın burada da bir tane ev var. Şimdi buraya da bırakacağım. Ya şimdiden 4 tane hediye dağıttım bile. Ya ne kadar keyifliymiş bu. İşte bir tane de buraya bırakıyorum. Ondan sonra bir tane de buraya bırakacağım şimdi. Bu eve de bir tane bıraktım. Ya sırada bu ev var. Dağıt dağıt bitmiyor ama çok keyifli, insanları mutlu ediyorum sonuçta. Sırada burada bir tane ev var. Buradaki eve de verelim. Ya buraya da koydum işte, merak etmeyin çocuklar, her yere koyacağım. Buraya da koyacağım şimdi. Merak etmeyin ya, her yere dağıtacağım diyorum. Duymadınız mı? Ya gerçek bir Noel buz oldum. Noel buz oldum gerçekten. Ya siz de kapınızın önünü kontrol edin. Belki size de bir hediye bırakmışımdır çocuklar. Kontrol etmeyi unutmayın yani. Ya şu arkada da evler vardı. Bakın şurada bir polis karakolu var. Polis karakoluna bir sürü bırakalım. Çünkü polis karakolunda sadece bir kişi yaşamaz ki. Bir sürü kişi vardır. Ya bakın şöyle bir sürü bir sürü bırakıyorum buraya. Yani bir sürü koyuyorum. Noel'iniz yani yeni yılınız kutlu olsun. Alın bakalım polisler. Burada da hastane varmış. Hastaneye de bir sürü koyalım ya. Hastanede de bir sürü çalışan var, hastalar var. Yani bu hediyeleri alsınlar, geçmiş olsun. Bakın hastaneye de bir sürü koyabildim. İşte tamam, zaten neredeyse 50 tane dağıttım. Bakın burada da bir ev var. Buradaki eve de bırakalım. Buraya 2 tane koyacağım. Çünkü burada 2 kişi yaşıyor biliyorum. İşte burada bir yer daha var. Kasapmış. Kasapa da koyalım 2 tane hediye. Ta kasaba 3 tane koyalım. Belki çalışanları vardır. Ya neredeyse bitti işte, son 2 ev kaldı. Buraya da bir tane koyuyorum. Ondan sonra şimdi bu eve de bir tane koyacağım. Hazır mısınız? İşte pam para pam pam. O buraya koymak ne kadar zormuş. Tamam, buraya koydum işte. Ya Hindi yemeye devam ederim. Belki daha çok büyürüm çocuklar. Şimdi evimize dönelim. Noel Baba'ya bütün hediyeleri bütün köye dağıttığımı söyleyeyim yani. Hiçbir tane bile unutmadım çocuklar. Bütün evlere dağıttım hediyeleri. Noel buz olmak bunu gerektirir sonuçta. La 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 la. İşte bu kadar. Bütün hediyeleri dağıttım Noel Baba. Bana geyik sürmeyi de öğretir mi acaba ya? Çok merak ediyorum. Bir gün gelip geyik sürmeyi bile öğrenebilirim. Uçarız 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 ve uçarak dağıtırız bu hediyelere. İşte evimiz de orada zaten çocuklar, gördünüz mü? Şekerlerimiz bile var, bir sürü şekerler. Umarım çocuklar siz de çok güzel bir yeni yıl geçirirsiniz ya. Herkes var ya süper bir 2025 geçirsin. İşte geldim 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 Noel Baba geldim. Bütün hediyeleri dağıttım.
Sana helal olsun Buz. Bütün hediyeleri dağıttın demek. Şimdi kalan hediyeleri yerine koy ve geri gel bakalım. Ho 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 ho.
Ya tamam, kalan hediyeleri yerine koyuyorum. İşte bakın bunlar kaldı zaten. Bir sürü 65 tane dağıtmışım.
Demek 65 hediye dağıttın, seni gerçekten tebrik ederim Buz. İleride bana bir şey olursa yeni Noel Baba sen olacaksın evlat. Sana geyik sürmeyi bile öğreteceğim.
Ya duydunuz mu çocuklar, duydunuz mu? Bana geyik sürmeyi bile öğretecekmiş ve ileride Noel Baba ben olacakmışım. Ben işte ben. Çocuklar umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bozu maceraları izlemek istiyorsanız bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağda çıkan ve solda çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.